Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar ben Tahdo. Arkadaşlar bugün Minecraft'ta gerçek yüzlere bakacağız arkadaşlar. Hadi o zaman gerçek yüzlere başlamaya geçelim. Hala bakın video beğenmediyseniz bakın. Şuradaki videoyu beğenmeyi bakın. Like tuşuna basın ya. Bir kere de basıyorum ya. Hadi bakalım. Ha bir de hala kanalımıza abone olup tüm videoları arkadaşlar. Bunları yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Bunları yapmayı unutmayın. Hadi bakalım o zaman. O zaman gerçek yüzlere bakalım. Bugün acaba nasıl farklı yüzler göreceğiz arkadaşlar. Şimdi öğreneceğiz.
Duvarda elek mi olur, el kızım elek mi olur? La ben bu çok heyecanlıyım la, hadi bakalım. Bugün şöyle bir şeye karar verdim, ben de sana yardım edeceğim.
Nasıl yani? Sen de mi yardım edeceksin? Sen, Johnny. Asla inanmam buna. Siz inanıyor musunuz arkadaşlar? Ben inanmam ya. Johnny yardım edecekmiş. Gülerim ama inanmam ya. Hatta gülüyorum. <laughs>
La görürsün la, gülme la, göreceksin la, bekle.
Hadi bakalım, hadi bakalım Johnny, hadi bakalım. Arkadaşlar burada gördüğünüz karakterler var. Orada Herobrine bile var. Uçuyor şu anda. Garip bir konumda şu an Herobrine. Neyse. İlk önce arkadaşlar Örümcek Miray'dan başlayalım. Örümcek Miray'ın gerçek yüzünü arkadaşlar çok merak ediyorum. Çeşitli çeşitli Örümcek Miray'ın farklı farklı kostümleri ve farklı yüzleri var. Biliyor musun şöyle en çok Miray'ı merak ediyorum burada.
Ben de en çok ben saldırdığım zaman senin harbiden saldırıyor diye işini merak ediyorum.
Ya o konuyu daha demin 2 dakika önce şurada konuşmadık mı? Hala ne diyorsun ya? O zaman arkadaşlar Örümcek Miray'ı görüyorsunuz. Fakirin eşi arkadaşlar. Ve arkadaşlar Örümcek Arda'nın da annesi. Bakalım arkadaşlar Örümcek Miray'ın gerçek yüzü nasılmış arkadaşlar. Bu arada bakalım Süper Anne Miray'ın gerçek yüzüne bakalım arkadaşlar. Aha, arkadaşlar görüyor musunuz? Süper Anne Miray arkadaşlar. Bu sefer farklı bir kostümle var arkadaşlar. Görmüş olduğu gibi kostümü birazcık değişik. Şapkalı kostümü var.
Benim de şapkalı kostümüm olsun ya.
Ya senin de olsun da benim de şapkalı kostümüm olsun. Cidden çok havalı duruyor. Örümcek kız pozu vermiş resmen ya. Görüyor musunuz arkadaşlar? İşte Örümcek Miray'ın da gerçek hali böyleydi arkadaşlarım. O zaman sıradakine geçelim. Sırada kim var? Vampir var arkadaşlar. Vampirler bize saldırabilir şöyle. O yüzden hazırlan.
Ben hazırım.
Sıkıntı olan şu, ben hazır değilim. Hemen hazır olayım ya. Hemen hazır olayım. Ben silahlarımı aldım arkadaşlar. Ne olur ne olmaz diye arkadaşlar. Bir de mermilerini dolduralım biliyorsunuz ki. Ya burada çok tehlikeli karakterler var. Minyon X'e var arkadaşlar. Cartoon Cat var. Herobrine var. Herobrine tabii ki de yenemeyiz ama yani barışçıl bir yol izleriz yani. Herobrine ölümsüz Johnny biliyor musun?
Herobrine'e bulaşmak demek aynı benim büyük anneme 4. Dünya Savaşı'nda bulaşmak gibidir.
Valla daha 4. Dünya Savaşı olmadı. Sen kafayı yedin ya.
Harbi kafayı mı yedin ya sen? Neyse bakalım arkadaşlar şu mermilerimizi takalım hepsini. Bu galiba senin babaannenin yani milattan önceki silahı değil mi Johnny?
Hayır, o benim babaannemin Birinci Dünya Savaşı'nda kullandığı silah.
Tamam Johnny tamam. Arkadaşlar bir de kılıçlar aldım böyle. Böyle bir de arkadaşlar ışın kılıcı da aldım ayrıyetten. Hadi bakalım gidelim bakalım vampir. Bak saldırmaya çalışma. Seninle dövüşmek istemiyorum. Ben sanki senden dövüşmeye çok meraklıydım lan. Allah Allah ne kızıyorsun ya? Tamam arkadaşlar vampir birazcık bize kızdı. Harbiden de dövüşmeye harbi meraklı değilmiş yani. Dövüşseydik şu an ben kazanırdım kesinlikle değil mi Johnny?
Tabii tabii sen kazanırdın %100, ben sana yardım edeceğim zaten.
Bir kere de bozma beni ya. Bakalım vampirin gerçek yüzü nasılmış arkadaşlar. Oo, arkadaşlar vampirin boynundaki ne böyle? Ayna var. Kendine bakması için ayna var. Vampirler kendilerini aynada görebiliyorlar mı ya? Ben göremiyorlar diye biliyorum. Sizler ne biliyorsunuz arkadaşlar vampirler hakkında? Yorumlar bakın. Bakalım en çok vampirler hakkında bilen kişiye kalp atacağım. En çok ne biliyorsunuz bakalım? Görelim arkadaşlar. Ben bir tek dişleri olduğunu biliyorum.
Ben onlardan yakışıklı olduğumu biliyorum ve benim saçlarımın mükemmel olduğunu.
Arkadaşlar vampirin dişlerine bakın. Dişlerini fırçalıyor vampir. Tırnakları falan çok upuzun böyle. Pençesi varmış gibi gözüküyor. İşte arkadaşlar vampir de gerçek yüzü böyleymiş. O zaman sıradakine geçelim arkadaşlar. Sırada kim var? Aha küçük şeytan. Minyon X var. Baba ağzı açık kesin bana saldıracak gittiğim an.
Gel buraya, ben senden daha yakışıklıyım. Aa, gel bakalım vampir. Kimseyi bir daha ısıramayacaksın.
Ya durun durun daha biz kavga etmeyin ya. Durun durun sakin olun birazcık. Ya bir dakika bir dakika kavga etmeye kesin. Arkadaşlar Johnny ile vampir birbirine girdi. Ben birbirini salın bir daha. Sal birbirini ya. Bir sal birbirinizi. Lan ne oluyor ne oluyor? Arkadaşlar ya, vampir. La, Allah o zaman. Johnny bırak lan vampiri. La,
La vampir beni yiyecek, yardım et. Aa, yendim onu, gördün mü? Sen de gel lan buraya. Küçük şeytan.
La Johnny ne yapıyorsun? Psikopat mısın la? Vallahi psikopat ya. Vallahi psikopat bu ya. Lan ne oluyor lan? Harbiden küçük bir şeytanmış arkadaşlar, dediğim gibi var deme yani. Al bakalım, al bakalım, al bakalım. Seni şöyle bir yenelim arkadaşlar. Johnny dikkat et sana sıkmayayım yanlışlıkla. Şöyle arkadaşlar Minyon X'i bir yenelim.
Hepsi gitti böyle, gördün mü beni Tahdo? Ben güçlü biriyim.
Tamam ben senin güçlü biri olduğunu biliyorum da. Niye vampire saldırıyorsun? Sen psikopat mısın ya? Ama o küçük şeytan öldü oldu arkadaşlar. Bakalım Minyon X'in gerçek yüzü nasılmış görelim arkadaşlar. <gasps> Oo arkadaşlar zombi gibi bir tipi var bakın. Şu dile falan bakın ya. Ne kadar korkunç arkadaşlar. Baksanıza gözlüğü de kırılmış ya. Kesin arka alev yanıyor. Arkadaşlar bir de bu Minyon X Yanıyor. Hem yanan hem de saldıran hem de kanlı bir minyon eksi var arkadaşlar. Ya bu çok korkunçmuş ya. Ay, ben korktum arkadaşlar ama yendik deme Johnny.
Hayır yenmedik, ben yendim ben.
Tamam ben sen yendin, Allah Allah. Arkadaşlar burada Brawl Stars karakteri Colt var. Elinde de silah var gördünüz mü? Colt bana ulti atma, aman aman sakin ol ha. Tamam dostum, atmayacağım, merak etme, korkmana gerek yok. Yani korkmadım da tedirgin oldum diyelim biz ona.
Koltuğu da yeneyim mi la?
Hayır o kadar da değil la. Dur tamam bakalım Colt'un gerçek yüzü nasılmış arkadaşlar. Görelim. Aha. Arkadaşlar Colt'u görüyor musunuz? Arkada da Brawl Stars var arkadaşlar. Oyun yükleniyor. %100 olmuş arkadaşlar. Aha burada da kutular var arkadaşlar. Colt da burada arkadaşlar, görüyor musunuz gibi. Biraz bunu çeken kameraman biraz kötü çekmiş olabilir.
Yani sen.
Yani evet, fuara gittiğimizde belki yanlışlıkla yani çekememiş olabilirim ama arkadaşlar olduğu kadar diyelim değil mi yani Johnny?
Ya bildiğin çekemedin. Ne olduğu kadar la.
Ana! Bu arada arkadaşlarım hala kanalımıza abone olmayan var. Kanalımıza abone olup tüm bildirimleri işaretleyip videomuzu beğenmeyi unutmayın bakın ha. Bunları şimdi yapın. Hadi bakalım. Bekliyorum, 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 bekliyorum. Ama attığınız like'ları, aboneleri, videoları hepsini attınız görüyorum arkadaşlar. Çok teşekkür ederiz. Sırada Karton Cat var. Johnny saldırabilirsin dostum.
Ha, gel buraya. Hey gel buraya. Karton seni mahvedeceğim la. Sen kimsin beni mahvediyorsun Johnny? Asıl ben seni mahvedeceğim.
La sen kim Johnny'yi mahvediyorsun ya? Ha, sen kimsin Karton Cat Johnny'yi mahvediyorsun ha? Johnny benim dostum, asla onu mahvedemez. Tamam mı la? Tamam mı ya? Deli olacağım ya, deli ya.
La ben bu kadar tepki vermedim. Ne oluyor la sana? Sakin ol la. Sakin ol la.
Doğru doğru, sakin olmam lazım. Sırada arkadaşlar Herobrine var. Herobrine bak bize zarar verme. Biz sadece gerçek yüzüne bakıp kaçacağız, tamam mı? Harbi diyorum kaçacağız. Bir daha da gelmeyeceğiz.
Aynen öyle Brian, yani bu belki kaçar ama ben kaçmam, merak etme. Herhangi bir ihtiyaç olursa bana söyle. Johnny hoş geldin. Tabii ki de Johnny için gerçek yüzüme bakabilirsiniz. Eğer Johnny olmasaydı sizi mahvederdim.
Ne? Ne? Nasıl yani? Johnny sen nereden tanıyorsun Herobrine'i?
Uzaktan tanıyorum işte yani birazcık. Neyse hadi gerçek yüzüne bak. Yoksa bak sana bir süre verdim şu an. O süre dışına çıkarsan sen ölürsün ha. Seni ben bile kurtaramam.
Ana harbiden o zaman tamam bakalım. Herobrine'in gerçek yüzüne bakın arkadaşlar ya. Hadi bakalım bakalım. Oha arkadaşlar Herobrine'in gerçek yüzüne bakın. Acaba buradan kendisini mi kontrol ediyor?
Bu Herobrine her şeyi yapabilir, ben bilmiyorum.
Arkadaşlar Herobrine'in de gerçek yüzü böyle görmüş olduğunuz gibi baksınız galiba kendi kontrol ediyor şu anda. Yani bakıyor bana ben gidiyorum valla. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bugün Minecraft Parodi'nin gerçek yüzlerine baktık. Çeşitli çeşitli karakterler vardı. Bunların iyileri de vardı, kötüleri de vardı arkadaşlar. O zaman videomuzun da sonuna gelelim. Alakamıza bakalım biraz videomuzu mutlusun arkadaşlarım. Şimdi arkadaşlar solda bir video çekti. Sağdan da kanalımıza abone dostlarım. Hoşçakalın Tahdo ailesi. Bir dakika yanlış söyledim la Johnny.
Harbi yanlış söyledin arkadaşlar. Şimdi sağda bir video çıktı, soldan da kanala abone edeceksin la.
İyi, sen dedin o zaman bana gerek kalmadı. Hadi amigos, görüşürüz arkadaşlar.